Balıkesir Aromaterapi Festivali'nin programını açıklamak üzere bugün sizlerle, belediye başkanlarımızla hep birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Balıkesir Aromaterapi Festivali'ni şehrimizin ve bölgemizin doğal güzelliklerini ve aromaterapinin faydalarını tüm dünyaya tanıtmak için çok önemli ve çok özel bir fırsat olarak görüyoruz. Balıkesir Büyükşehir bünyesinde yer alan Balıkesir Çiftçi Eğitim Merkezi BAÇEM'i de bu kapsamda etkin ve görüşlerini ve faaliyetlerini de arttırarak büyüteceğiz. Öncelikle bu Balıkesir Aromaterapi Festivali'ne bütün hemşerilerimi, bütün Türk milletini, bütün vatandaşlarımı, herkesi davet ediyorum. Bu süreçte hakikaten eşi benzeri olmayan bir festivalle Türkiye'yi buluşturuyoruz. Onun için Türkiye'de vatandaşlarımızın gelip bu güzellikleri görmesini, bu gönül kapısından geçmesini ve rahat bir nefes alıp sakin, bu kadar stresten uzaklaşıp en azından rahat bir nefes almaya Balıkesir'imize, Türkiye'nin parlayan yıldızına ve inanın açık net söylüyorum, bütün dünyayı gezmediğim için ama muhtemelen dünyanın en güzel kenti Balıkesir'e davet ediyorum.